Kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle huzurlarınızdayız. A B D'nin Türkiye hamlesi Yunanistan'ı karıştırdı. Çipras, Türk Anadolu Ajansı gibi konuşuyor. A B D'nin Türkiye'ye F on altı satışını koşullara bağlayan tasarıyı reddetmesi Yunanistan'da hükümetle muhalefeti karşı karşıya getirdi. Eski Başbakan Çipras, Mitsotakis ve ekibine yüklenerek bu ciddi bir yenilgidir ifadelerini kullandı. Mitsotakis'in partisinden de Çipras'a sert bir yanıt geldi. Çipras, Türk Anadolu Ajansı gibi konuşuyor. Türkiye'ye A B D'den F on altılar konusunda güzel bir haber geldi. F on altı satışını koşullara bağlayan tasarı reddedildi. Bu gelişme Yunanistan'ı karıştırdı. Eski Başbakan ve ana muhalefet lideri Çipras, hükümeti sert sözlerle eleştirdi. Başbakan Mitsotakis'in partisinden Çipras'a yanıt gecikmedi. Türkiye'ye F on altılar konusunda yeşil ışık yakılması sonrası konuşan eski Başbakan Çipras, Mitsotakis ve ekibini adeta topa tuttu. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, A B D'ye son ziyaretinde Yunanistan'a F otuz beş sağlanması gerektiğini savunurken Türkiye'ye F on altı verilmemesini talep etmişti. Çipras bunu hatırlattı ve A B D Senatosu'nun Türk F on altıları hakkındaki kararı Mitsotakis doktrini için son derece ciddi bir yenilgidir dedi. Çipras'ın partisi Syriza'dan yapılan açıklamada Senato'nun dün F on altı savaş uçaklarının satışını sınırlayan koşulları reddetme kararıyla Türkiye sadece Yunanistan'ın egemenliğine doğrudan meydan okuduğu ve Libya ile yeni muhtıralar imzaladığı için cezalandırılmamakla kalmıyor, aynı zamanda ödüllendiriliyor denildi. Ana muhalefette bulunan Syriza Partisi Mitsotakis ve ekibini ulusal çıkarlar için giderek daha da tehlikeli olmakla suçladı. Syriza'nın bu suçlamalarına ise hükümet kanadından yanıt gecikmedi. Yunanistan'da hükümet sözcüsü Syriza, Türk Anadolu Ajansı gibi konuşuyor ifadelerinde bulunurken Yunanistan hükümetinin sahadaki güç dengesini kendi lehine değiştirmeyi kararlı olarak sürdüreceğini savundu. Çipras ise iktidarı bir kez daha eleştirerek Başbakan Türkiye'nin egemenlik haklarımıza gerçekten meydan okuması durumunda yaptırımlar konusu gündeme getirmeye bile cesaret edemediği sürece Erdoğan aynı cesareti göstermeye devam edecektir ifadelerini kullandı. Bir eliyle Yunanistan'ı ve Amerika'yı karıştıran Erdoğan'a teşekkür ediyoruz efendim.